11 ayın sultanı Ramazan ayına kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Milyonlarca Müslüman çocuk ve bir o kadar da Müslüman aile Ramazan ayını yardıma muhtaç yaşıyor. Bir Müslüman olarak yetim çocuklara ve yardıma muhtaç ailelere Ramazan ayı içinde yardımda bulunmamız gerektiği inancındayız. Şu an yapacağınız yardımlar birçok çocuğun yüzündeki gülümsemeye sebep olacak. Biliyoruz ki Müslümanlık paylaşmaktır. Siz de paylaştıkça çoğalan mutluluğa ortak olun. Musaid Derneği, musaid.de.